Mutsuzluğun beş temel nedeni var. Birincisi beklentiyle gerçekler arasındaki uçurum. Bu hayallerimiz gerçeklerimizden ne kadar yüksekse bu mutsuzluğa sebep oluyor. İkincisi başkalarıyla kıyaslamak. Kendini başkalarıyla kıyaslamak insanı mutsuz ediyor. Üçüncüsü geçmişe takılmak. Geçmişe takılmak ya yaşadığı haksızlıklardan ötürü hayatında büyük fırsatları kazandığına inanmak yönünde olabilir ya da geçmişe takılmak, geçmiş günlerinin bugüne kıyasla iyi olduğu ve hiçbir zaman eskisi kadar iyi olamayacağına inanmakla, düşünmekle olur. Sporcuların, sanatçıların yaşadığı çoğunlukla bu yönde bir mutsuzluktur. Dördüncüsü, hayatı gereğinden fazla karmaşıklaştırmak. Hayatı ne kadar sade yaşarsak o kadar az şey yolunda gitmeme ihtimalini de beraberinde getirir. Aksi takdirde yolunda gitmeyecek olan şeyler arttıkça insanlar zorlanır. Beşincisi, kendini aşırı önemsemek. İnsan ne kadar kendini dünyanın merkezine koyarsa yaşadığı hayal kırıklığı da o ölçüde artar. Bu nedenle mutlu olmanın elimizde olduğu gibi mutsuz olmak da aslında insanın kendi davranışlarının getirdiği bir sonuçtur.